Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Niğde'den Polatlı'ya döneceğiz. Üniversiteden eve dönüyorum. Bir on beş yirmi gün civarı bir tatilim var. Dedim size bir video çıkartayım, böyle P O V sürüş tarzı, uzun yol tarzı. Kafa bandım da yanımda. Bakalım Niğde'den yavaş yavaş çıkacağız. Niğde'de olduğumdan pek fazla video da çekemedim. Okuldu, dersti. Elimde olan videoları attım size. Saat on iki çeyrek. Okuldan çıktım. Şimdi yola çıkacağım bakalım yavaş yavaş. He, ya geçinden motorla geçmek nedir ya Allah aşkına. Görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz? Pek yorum da atmıyorsunuz. Video önerisi olaraktır, şey olaraktır. Polatlı'ya dönüyorum, size birkaç gün yayın da yaparım Polatlı'dayken. Kepçeyle de video gelir, Tofaş'la da video gelir. Bu arada Apple'a duraklatma <laughs> özelliği geldi iOS on sekizde. Ee, Samsung'daki gibi aynı. Dedim lambalarda durdum, duraklatayım bari. Tam duraklattığım sırada yeşil yandı geri. E hadi dayı, kırmızıyı yakacağım bize. Neyse geçti artık, duramayız. Hayır. Geldi önümüze geçti, yavaşladı, sonra sola geçti geri. Alışkanlık olmuş, elim viteste duruyor. Terliklerimi de giydim. Parklarımızı da açalım. Böyle kısa kısa video yolda alırım zaten. Otobana çıkana kadar kapatmayın bari bugün.
Neyse. O, e, gişelerde açarım tekrar sizin için. Yoksa bu şehir için çok uzun olacak. Bunu atlayayım size. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. E, gişelere geçtim, bir benzinliğe durdum. İşte ben kahvaltı yapmadım. Bir cips aldım. İşte e, fusti falan aldım. Bir de elmam var. Niğde'den elma almıştım. Bakalım, devam ediyoruz yavaş yavaş. Dedim biraz daha video alayım. Keşke videolarda şarkı da açabilsek, çok tatlı olacak ama ne yazık ki açamıyoruz ya. Ben böyle sağ şeritten süzüle süzüle gitmeyi daha çok seviyorum belli bir hızla. Rahat oluyor, güzel oluyor. Dekorda. Aksaray il sınırı. Kamyoncu bir an bir sağa geçti duracak gibi. Ben de duracak sandım. Neyse biz bunu geçelim. Hiç güven vermedi, onun için ta sola atladım. Biz geri geçelim dekora. Tek başına sıkılıyor insan yolda. Tek başına sarmıyor ya. Sohbet edecek biri lazım. <clears throat> Aslında canlı yayın mı yapsam ya? Çok mantıklı geldi. Olmazsa bir canlı yayın yapayım ben bugün. Neyse, ilerleyen zamanlarda tekrar açarım kamerayı. Görüşmek üzere. Evet, devam ediyoruz. Bitmiyor yol ya. Yakıtımız da şu seviyeye düştü. Şarjım da azaldı zaten. Allah'tan powerbank var, takarım birazdan, biraz şarj olur. Size video yarım kalmasın. Bir tane GoPro alsam, sabitlesem, yol boyu çeksem güzel olur da şarkı açınca e, telif geldiği için şey yapamıyorum. Yapamıyorum öyle de.
Evet, buradan otobandan çıkacağım, bir Tuz Gölü'ne uğrayacağım. Hem de o taraftan devam edeceğim dedim, bir video alayım size. Evet, buradan çıkacağız. Şu pas pas kaymış, bir düzelteyim ha. Allah keskinmiş de. Hayır dökülme. Sakın. Çift dur. <laughs> Ön cama bak, komple sinek lekesi. Ön tamponu düşünemiyorum. Yani yüz yirmide falan bu kadar yapışıyorsa iki yüzde gitsen nasıl olur düşünemiyorum yani. Şimdi gişelerde bizden para isteyecekler mi acaba? Buradan çıkınca daha uyguna geliyor. Öbür taraftan ben çıktığımda ya Ankara'dan çıkabiliyorsun, Ankara'nın içinden gidiyorsun Polatlı'ya ya da Haymana'dan çıkıyorsun, Haymana tarafından. Ee, o zaman pahalıya geliyor. Aynen, kimse yok, plakaya gelecek. Kaç lira acaba? Yavaş geçelim de görelim bari. Aa, fiyat yazmadı. Neyse bakarız birazdan girip. <laughs> Buradan sonra şerit yok. Normalde şarkı dinliyordum ben. Değişik değişik şarkılar var burada. U S B'de kalanlardan açtıydım. Neyse telif hakkı yemeyelim. Sağdan da herhalde inşallah. Yanlış hatırlamıyorsam sağdan olması lazım. Umarım kamera açısı güzeldir. Bir önceki videoda çok beğenenler olmamış kamera açısını. O biraz aceleye geldi. Hani dedim Niğde'ye gitmeden bir video olsun elimde. Niğde'de atabileyim o videoyu.
O bir tık aceleye geldi Tofaş'ın videosu. Şimdi gidince daha güzel videolar gelir Tofaş'ta size. O kırmızı güneşlikleri beğenen olmamış. Onları ya sökerim ya da kapatırım artık videoda. Ya bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Görüntü güzel oluyor da. Yani şimdi içi kırmızı siyah çoğunluğunda. Hani dedim uyumlu, güzel duruyor. Biz farklı bir yerden mi çıktık? Normalde ben böyle gitmiyordum ya sanki. İnşallah doğru yerden çıkmışızdır. Şimdi o Niğde Ankara otobanı, Niğde Ankara arası gittiğimiz otoban eee E R G'ye ait ücretli otoban. Ankara'dan çıktığımızda en son dört yüz on liraydı Ankara ile Niğde arası. E, Haymana'da üç yüz doksan mıydı? üç yüz küsür mü? Öyle bir şeydi. Haymana tarafı. Bura kaçtır bilmiyorum. Bura biraz daha uyguna geliyor. Aha, Tuz Gölü. Ben de diyorum niye bembeyaz? Map mi yüklenmedi diyorum. <laughs> Bembeyaz oldu önüm. Gözlerim acıdı. Oo, bayağı parlıyor ha. Yaz olduğu için kuru galiba ama su çok yok gibi. Ortalarda var gibi biraz. Şimdi birazdan bir dinlenme tesisi var burada. E, gölün kenarına durabiliyorsunuz. Gölün kenarına durar bak durur bakarız bir. Oo, bembeyaz. Mavi olsa böyle aynı şeye tatillik yere gelmiş gibi hissettirecek. Antalya, Muğla, Aydın tarafı gibi hissettirecek. Ben buradan sağ yapacağım. İyi, gelen yok, bağlanalım. Şimdi şöyle ileride dönüş vardı bir tane. O dönüş yeri vardı. Su yok galiba ya. Sadece tuz herhalde dibi şu an. Şu ileriden dönüp geleceğiz. Sonra lambadan dönüp geri buradan devam edeceğiz. Nerede bu dönüş ya? Bayağı ilerideydi herhalde de. Şurada tabela var herhalde, onun ilerisinde hemen. Hem siz de gölü görmüş olursunuz. Size de gölü göstermiş olurum. Bir şey yapalım. Şu tırların oraya doğru girelim. Öyle o dönüşü yapalım. Tehlikeye atmayalım. Zaten dönüş serbest de yine de.
Yine bir şeyler bir yerlere sürtüyor. Bizim davlumbaz eridi herhalde yine. İnşallah davlumbaz elimizde kalmaz. Hiç durup davlumbaza bakmadım. Lastiklerimin ebatı biraz büyük ebatı. Lastik ebatlarını değiştirmem lazım aslında. Oo, hiç su yok. Millet ta ortaya kadar gitmiş. Şuna bakın. Neyse durayım, ondan sonra görüşürüz. Evet, hiç su kalmamış. Geçen sene geldiğimde buralara kadar su vardı. Evet, geldim size bir Tuz Gölü'nü gösterdim. Çok kalabalıktı. Konuşamadım. Sesler çoktu. Turistler çoktu. Hem bir yağ ölçülüyor arabanın. Hem de demin gelen sesin kaynağını göstereyim size. Benim bu taraftaki davlumbaz yolda erimişti. Şu an yüksek devirde çalışıyor yağ ölçümü yaptığı için. Bu taraftaki davlumbaz da erimiş. Şimdi M üç tamponlarda normalde bunlarda sis yok. Bu plastiğe sisi vidalamışlar. Plastik çıkıp duruyordu. Bu plastik çıkmış. Lastik sis farının içerisinde sürtüyormuş. Ben de aldım. Dedim madem M üç görünümünü bozuyor. Hem de ağırlık yapıyor. Plastiğin dengesini bozuyor. Bunlar davlumbaz parçaları. Sislerin ikisini de söktüm. Şöyle vidayla vidalamışlar ya o plastiğe. Yani akıl var, fikir var. Bu vida ne? Bakın şimdi. Bu ne? Sislerin ikisini de söktüm ben de. Dedim baktım olmuyor böyle. Dedim en azından madem M üç tamponu var. Tam M üç gibi dursun. Ya ölçüm de tamam. Hadi yola çıkalım o zaman. Evet, çıktım yola. Tuz Gölü'nün yanından ilerliyorum. Deminki dönüşü yaptığımız yer burası. Şimdi ufak bir sis far uyarımız var artık. Başka bir sıkıntımız yok. Büyük ihtimalle Polatlı'ya gittiğimde onu ya güzel bir şekilde geri taktırırım. E şimdi davlumbazım neden eriyor? Lastik ölçüleri jantlara göre uygun değil. Jantlar on dokuz, tamam, M Sportlar da on dokuz. Ama yanakların çok kalın takmış eski sahibi. Sıfırdı lastikler. Ben de kıyamadım. Değiştirmedim hani lastiklerini. Elimde lastik de yoktu. Pahalı lastikleri. Ee, ya jantları değiştirilecek, sıfır iki tane davlumbaz alınacak. Ya bu şekilde devam edecek. Bu şekilde hem rüzgar sesi yapıyor, hem arabanın aerodinamiğini bozuyor. Hem de ee, davlumbaz lastiği rüzgarın etkisiyle biraz daha fazla sürtüyor. Yırtılan davlumbazın parçaları. Hem lastik e, aldığı suyu, çamuru tamponun içine, oradaki far yıkamaya, sis farlarının olduğu yerlere, ondan sonra far beyninin olduğu kısımlara atıyor. Yani mecbur ya jant değiştirilecek ya lastik değiştirilecek. Ee, Ya da bu şekilde duracak. Bilemiyorum, bakalım. Yani şimdi şöyle M üç tamponda normalde sis yok. O çerçevelere sislere oturunca arkadan e, takınca arkadan ağırlık yapılmış. Şimdi e, o alttaki çerçeveler sisin olduğu, normalde sisin olduğu kısımdaki e, panjur kısmı, alttaki panjurlar e, tırnaklı, vidalı değil. E, şimdi sen onu vidayla sis farını ona tutturunca tırnakları ağırlıkla tutmuyor. Tırnakları ağırlıkla tutmayınca e, sisler atma, e, sisler diyorum. E, oradaki küçük panjur parçaları atma yapıyor. Yerinden çıkıyor. Zaten e, araçta indiğimde o da tamponun içine düşmüş. Çıkmış yerinden. Allah'tan düşürmemişiz yolda. Onun yani M üç tampon takıyorsan sisten vazgeçeceksin. Ya da sislerden vazgeçemiyorsan M üç tampondan vazgeçip M Sport tamponu takacaksın. Ha düşüncem bir elime para geçerse M Sport tamponu takmak buna. M Sport tamponu taktıktan sonra sislerini de orijinal şeklinde yerine oturturdum mu? Ee, bu sefer de jant lastik isteyecek. M Sport jant lastiğini koyacaksın. Öne M Sport tamponu. Arka durabilir. Ee, ben arkada M üç tamponunu daha çok seviyorum. Krom panjur koyacaksın. Arabayı biraz daha tutacaksın yere. Öf mis, ondan sonra bin. Neyse ben şurada elmam var benim. O elmayı ben bir yiyeyim, ondan sonra tekrar size videoya başlarım. Görüşmek üzere. Evet, ilerliyoruz. Ee, Haymana yoluna indim şimdi. Haymana'ya doğru ilerliyoruz. Bir yetmiş seksen kilometre civarı yolum kaldı. <clears throat> Yakıt durumumuz da şöyle. Hah, odakladı. Allah'ın öküzü. Madem yola çıktım biraz hızlı git ya da yol ortalama ya. Ya da daldı öküz gibi hem. <laughs> Biraz elma yedim, birazı kaldı, büyük geldi. Bura rüzgarlı, bayağı rüzgar sesi var burada. Ha, keşke şarkı olsa da şarkıyla birlikte ilerlesek böyle. Şu arabada bir şerit takip olsa, bir hız sabitleyici olsa keşke, çok tatlı olacak da. Yok, keşke koysalarmış. Teknoplus paketi aslında hız sabitleyici olması lazım ama bilemiyorum. Direksiyon değiştirmiş olabilirler.
Hayman'da görüşürüz. Hayman'a çıktım. Polatlı'ya doğru gidiyorum yavaş yavaş bakalım. Yakıtta tam yarım depoya yakın, yarım depoya düşecek, az kaldı. Yani ortalama bin lirayla gitti bu sefer Polatlı'ya. Güzel bir veri. üç yüz otuz kilometre, üç yüz elli, üç yüz elli kilometrede, üç yüz elli kilometrede, e, bin lira. Normal. Normalde bir buçuk iki lira civarı yakıyordu. Bu sefer daha az yaktı. Bilemiyorum neden az yaktığını da. Daha iyi, az yaksın. Tam da karşıdan güneş vuruyor ki hem şöyle tutunca kameraya yansıyor hem gözümü alıyor. Bir telefon çaldı, ona baktım geldim. Depoyu da şöyle göstereyim tekrardan. Allah. Sekiyor yol. Araba leş gibi oldu. Demin bir indim, ön tampona baktım. Sinek lekesinden tampon görünmüyor. Ön cam da aynı şekilde. Şöyle göstereyim size. Polatlı'ya da tahminimce bir yirmi beş otuz kilometre arası bir yolum var. Neyse, dükkanın önünde tekrar videoya girerim. Ya Polatlı'nın girişine, ya dükkanın önünde tekrar videoyu açarım.